Bildiğiniz gibi SWP'nin Mercator Vakfı ile beraber 2 sene önce, koronadan önce başlatmış olduğu bir parlamenterler arası değiş tokuş ya da fikir alışverişi için bir program vardı. Onun ikincisini gerçekleştirdik. Aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı ve bu sivil toplum temsilcileri yine Ekonomi ve İklim Bakanlığı'nın enerji politikaları üzerine ve Türkiye-Almanya arasında yapılabilecek çalışmalarla ilgili görüştük. Var olan bir gerçek o ki Türkiye müzakereci bir ülke Avrupa Birliği ile. Bunun hızı ve durumu konusunda tabii ki beklentilerimizin olduğunu biz de dile getiriyoruz. Avrupa Birliği içerisindeki ülkelerdeki olan farklı farklı ülkelerde ve kurumların içerisinde de bir takım beklentiler ve düşünceler dile getiriliyor. Ama bizim yaptığımız görüşmelerde burada tabii ki Avrupa Birliği üyeliği konusu da gündeme geldi. Ama aynı zamanda Avrupa Birliği'nin güvenlik, enerji ve ileriye yönelik olarak sosyal politikalarıyla alakalı durumlarda Türkiye'nin rolü de bu çerçevede dile geldi. Avrupa Birliği'nin bu tip saldırgan tutumlar içerisine girebilecek ve giren yönetim, ülke ve duruşlara karşı çok daha sağlam durabilmesi için Türkiye'nin varlığının ne kadar önemli olduğunu hem hatırlatmak anlamında görüşmelerde konu dile geldi. Sadece hatırlatmak değil, birçoğunda da kabul edilen bir gerçek olarak görüştük. Ama tabii sizlerin de burada her zaman takip ettiği gibi Avrupa Birliği üyelik süreciyle alakalı olarak hep bir takım bahaneler ortaya çıkıyor, dile getiriliyor, bazen uyduruluyor. Açık söyleyeceğiz, açık konuşacağız çünkü değerli arkadaşlar bir şeyi bilmemiz lazım. Bizimle açık konuşulmasını bir duruş olarak veyahut da hani dost acı söyler şeklindeki bir anekdotla değerlendiriyorlar. Değerlendirmeye çalışıyor. Biz de açık konuşuyoruz. Net konuşuyoruz. Türkiye'ye karşı yapılan bir takım ikiyüzlü tutumlar, değiştirilen kurallar, uygulanan bir takım farklı siyasi sahiplerle ortaya konan politikalar tabii ki bizi hem üzmekte ama aynı zamanda Bu konuların dile getirilmesi konusunda da hiçbir şekilde bizi engellememektedir. Yani bir takım üye ülkelerin cumhurbaşkanlarının geçmişteki kişisel çıkarları için ortaya koymuş olduğu anlaşılamaz ve kabul edilemez politikalar, yani Sarkozy, Sayın Sarkozy açık açık söyleyelim, ortaya koyduğu Türkiye'ye karşı tutumun hem Yunan tarafı hem de Güney Kıbrıs Rum tarafı tarafından da suistimal edilerek ve yangına körükle gidilerek getirdikleri nokta maalesef işte şu anda Avrupa Birliği ile müzakere sürecimizin olduğu yavaşlığa gelmiş durumdayız. Bu hatalardan ümit ediyorum ki Avrupa Birliği ders çıkarır. Biz kendi üzerimize düşen konularla alakalı olarak adım atmak konusunda hazır olduğumuzu her zaman söyledik. Biz bunları yapmaya hazır olduğumuzu söyledik ama karşı taraftan da aynısını bekliyoruz. Karşılıklı diyaloğun daha iyi olması gerektiğini, özellikle ikili anlamda ve Avrupa Birliği anlamında daha iyi bir şekilde cereyan etmesi gerektiği hissiyatını ben aldım. Hiçbir NATO üyesi veya Avrupa Birliği üyesi ülkede olmayan bir özelliğimiz var. Bizim Montrö Anlaşmamız var. Dünya tarafından kabul görmüş, tüm ülkeler tarafından kabul edilen bir uluslararası anlaşma. Düzenlediği şey de Boğazlardan ve Marmara'dan geçiş. Şu anda biz Dışişleri Bakanlığımızın da resmi ilanı doğrultusunda Rusya ve Ukrayna arasındaki devam eden silahlı çatışmayı bir savaş olarak hukuken de ilan etmiş durumdayız. Bundan dolayı da Montrö Anlaşması'nın hayatta olduğunu, yani Montrö Anlaşması'nı uygulayacağımızı tüm dünyaya ilan ettik ve beyan ettik. Rusya'nın daha önce olduğunu ve bizim bu anlaşma çerçevesinde duyurduğumuz doğrultuda, bize verilen haklar doğrultusunda geçişi izin vermeyeceğimiz noktasındaki telkinimizden sonra da ısrarcı olmayıp o taleplerinden vazgeçtiler. Bunu tüm dünya biliyor. Fakat bu aynı zamanda bize yüksek miktarda da bir sorumluluk yüklüyor. Hiçbir ülkede böyle bir sorumluluk yok. Her iki savaşan ve birbiriyle silahlı mücadele içerisinde olan ülkenin diplomatlarının, en üst düzey diplomatlarının, Dışişleri Bakanlarının bir araya gelebilmesi için güvenli ve güvenilir bir ortam sağlamakla da ciddi bir adım attığımızı düşünüyorum. Antalya'daki diplomasi forumunda Sayın Dışişleri Bakanımızın da her iki tarafın isteği doğrultusunda o müzakere masasında bulunarak her iki Dışişleri Bakanı savaşın başladığından itibaren ilk kez bir araya geldiler yüz yüze. Bu önemliydi. Türkiye Tek NATO üyesi ülke olarak 2019'da yanlış hatırlamıyorsam silahsız, yani SİHA'ları da Ukrayna'ya sağladı. Sattı. Yani ücreti kabiliğinde ama sağladı bu imkanı. Teknolojisiyle beraber. Dolayısıyla hani Türkiye evet bir denge unsuru içerisinde götürüyor. Çünkü her iki tarafla da hem Rusya ile hem Ukrayna ile önemli ilişkilere sahibiz. Hem iktisadi ve iktisadi, ekonomi, sosyal ve farklı güvenlik, savunma sanayi anlamındaki çalışmalarımız da var. Ama gıda anlamında, tarım anlamında da işbirliklerimiz var. Doğal olarak biz burada aslında en çok riski almış olup aynı zamanda dengeyi götürebilen konumundayız. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın her iki Cumhurbaşkanı tarafından da hem sözlerinin kabulü hem de ikisinin de Cumhurbaşkanımızla her zaman görüşmesi ve bir araya gelme konusundaki çabalarda da Cumhurbaşkanımızın sözlerinin ağırlık yani ağırlığı olması da bunun tezahürüdür diye düşünüyorum. Dolayısıyla sadece Türkiye değil, tüm dünyanın bu noktada bir an önce bir barışın, bir ateşkesin sağlanması konusunda çaba içerisinde. Arabuluculuk konusunda bakın, son 2 hafta içerisinde İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. Yunanistan Başbakanı Türkiye'ye geldi. Almanya Şansölyesi Türkiye'ye geldi. Polonya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. Hollanda Başbakanı Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek üzere. Ve hepsinin ortak verdiği mesaj, Türkiye'nin arabuluculuk konusundaki çabalarını son derece değerli buluyoruz ve destekliyoruz. Ben size bir şey sorabilir miyim? Bu çifte vatandaşlık konusunun bu dönem içerisinde çözülebileceği ile ilgili bir ümit yeşerdi mi?
Geçen hafta bu soruyu SPD milletvekili Hakan Demir'e sorduk Bundestag'da.
Hı hı.
Ukrayna-Rusya savaşından dolayı bu sürecin bir sonraki döneme devredildiğini, yani ikinci 6 ay döneminde ele alınacağını Bundestag'da bize söyledi. Bunu kayıt altına da aldık. İzleyebilirsiniz.
Tamam. Bak, ilginç şeyler söylemiş Hakan Bey. Bunlara da inşallah görüşeceğiz yakın zamanda. Almanya'dan çifte vatandaşlık konusundaki taleplerde bir değişiklik olmayacaktır. Dolayısıyla Almanya'da eğer herhangi bir siyasi görüş veyahut da sorumluluk makamında olan kişi hani başka bir hükümet olursa daha kolay yaparız veyahut da veya yapmayız veya uzatırız diye düşünüyorsa veya bu soru gelmez diye düşünüyorsa orada <laughs> yanlış olur.
Çünkü aynı kararlılık, aynı istekle yürür. Çünkü bu artık duygusal bir mesele. Bizim inancımız nasıl ki Hristiyanlık, Yahudilik, farklı inançlar bu dünyanın parçasıysa ve Almanya'nın parçasıysa İslam da Almanya'nın parçasıdır.